Yepyeni bir Kazakistan videosuyla merhabalar arkadaşlar. Bugün sizi on iki milyon yaşındaki bir doğa harikasını ziyaret etmeye getirdim. Charyn Kanyonu'nda. Burası Kazakistan'ın Kırgızistan sınırına yakın olan bir yer. Yaklaşık yüz elli dört kilometre uzunluğunda olan bu Charyn Kanyonu bir doğa harikası. Çok harika fotoğraf çekim noktaları varmış, öyle diyorlar. Burada Kazak kıyafetleriyle fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Şu karşı tarafta ok atabilirsiniz. Yani kanyona girmeden önce Kazak kültürüne dair şeyler yapabilirsiniz. Biz buraya bir tur şirketiyle anlaşarak geldik. Kolsay Gölü, Charyn Kanyonu, Black Canyon ve dünkü Almatı Gölü dahil olmak üzere iki kişi iki yüz yirmi beş dolar ödedik. iki yüz yirmi beş doların içerisinde buraya getirme var. Tesislerin içerisine girme dahil ama yemek yok. Onun dışında video falan o gibi şeyler de dahil değil. İsterseniz onları ekleyebiliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Büyük Kanyon'a benzediğini söylemiştim. Gerçekten çok güzel fotoğraflık yerler de var. Buraya gelirken upuzun, uçsuz bucaksız yollardan geçtik. Almatı'ya yaklaşık iki yüz kilometre mesafedeyiz. Buraya gelirken mesela işte köylerden falan geçiyorsunuz Almatı'ya yakın olan yerlerde. Ondan sonra hiçbir şey yok. Sanki böyle çölün ortasında, bozkırın ortasında tek başınaymışsınız gibi dümdüz bir yol var ve yol böyle inip inip çıkıyor. Video çekeyim dedim. Hatta ekranın bir köşesine atıyorum. Doğru düzgün stabilize olamadım videoda. Öyle bir yerde. Gerçekten çok güzel gözüküyor. İlk defa böyle bir kanyonu ziyaret ediyorum. Arizona'da olması lazım. Büyük kanyonun fotoğraflarını gördüm. Gitme fırsatım maalesef olmadı. Karşı tarafta bungalov gibi şeyler var. Burada kalma şansınız var yani kendiniz özel araçla gelirseniz. Ayrıca burada trekking de yapılabiliyormuş veya işte burada bir rafting alanı varmış. Suyun yükseldiği dönemler varmış. Gelip burada rafting de yapabiliyormuşsunuz. Ben şimdi burada yürürken şöyle düşündüm ya, burası var ya tam böyle kartalların uçacağı yer dedim. Sonra internetten baktım, burada zaten bayağı kartallar varmış. Ayrıca tilkilerle de karşılaşma imkanınız varmış. Güzel de bir yürüyüş yolu yapmışlar. Her tarafta böyle manzaralı yerlere çıkıp fotoğraf çekilebilirsiniz. Ah Özbekistan, ah yaktın beni. Özbekistan'a drone götüremediğimiz için bu seyahat boyunca maalesef drone'um yok benim de. Burada bulunan hayvanlarla ilgili bilgilendirme var. Bu neymiş lan? Octocolobus manul. Bunun Türkçesini bilmiyorum ama tatlı bir tipi var. Çok yemiş gibi. <laughs> Bunu zaten biliyorsunuz. Ceylan diyoruz. Tilki. Gözünü oymuşlar hayvanın. Dağ keçisi. Ben bunu çok görüyorum İsviçre'de. Akila. İşte kartal. Bu neymiş? Falco diyor. Şey değil miydi ya bu? Adını hatırlamıyorum. Şahin değil miydi? Kayaların rengi günün belirli saatlerinde ışığın vurmasıyla farklı bir hale bürünüyormuş. Mesela sabah saatlerinde güneş doğduğu zaman farklı bir renkte, akşam saatlerinde farklı bir renkte olabiliyormuş. Bunu da zaten burada anlatmışlar. Rusça yazıyor maalesef. Gerçi İngilizce de yazıyor ama bizim İngilizce o kadar akıcı değil. Görüyorsunuz. Aga buradaki deliklerden fareler bir giriyor bir çıkıyor, bir giriyor bir çıkıyor. Şöyle bir tanesi kendini gösterse yeşil sarı rengi var. Karşılaşınca gösteririm size bir tanesini.
Mesela burada bir iki fotoğraf çekildim. Vadiyi derinlemesine görüyorsunuz ve gerçekten çok güzel. Şurada dolaşan insanlar bağırdıkları zaman ses yankı yapıyor. İyi ki buraya gelmişiz dedik. Bakalım daha neler göreceğiz. Aga yok böyle bir şey. Her yerine başka bir seyir terası koymuşlar. Her yerinden de başka bir hayvan çıkıyor. Biraz önce küçük bir yılan gidiyordu. Önümüzden geçti. Kertenkeleler, fareler, ne ararsan var. Muhtemelen bu elli milyon yaşında demek. Bu yüz milyon yaşında demek. Abartıyorum, bu da yirmi milyon. Sallıyorum. Şuradan da manzarayı göstereyim. Charyn Kanyonu yazısı burada. Gerçekten müthiş gözüküyor. Şu dağların, kayaların renkleri gerçekten müthiş. Aşağıdaki gördüğünüz yolda Rusların bir aracı var. Dört çeker minibüse benziyor. Onlarla beraber gezinti yaptırıyorlar. Onun dışında da normal şeyler de var. Küçük böyle hani golf arabaları var ya, onlarla da gezdiriyorlar. Burası böyle bir deniz gibi aslında. Çölden, kayalardan oluşmuş bir deniz gibi. Bu video çok uzun olmasın diye bu kanyon bölümünü bitirip diğer kanyona geçmek istiyorum. Ama bitiremiyorum. Şu manzaraya baksanıza. Abi doğa her yerde, her şekilde öyle güzel manzaralar sunuyor, öyle güzel şovlar yapıyor ki video uzadıkça uzuyor. Yani geçen mesela dağdaydım, Alakul'da. Orası efsaneviydi. Daha önceki videolarda İsviçre'deydim. Orası ayrı bir efsaneviydi. Şimdi şuraya bakıyorsun. Bak mesela şurada kaya nasıl orada oluşmuş ve dimdik duruyor. Küçücük bir şey. Sanki böyle bir mimar, işte inşaat mühendisi özellikle çizmiş de inşaatçılar da gelmiş yapmışlar gibi. Değil mi? Müthiş ya. Gerçekten müthiş. Ve o tarafa kimse gitmiyor. Ben gideceğim. <laughs> Millet gitmeye eriniyor. Hava çok da sıcak değil bu arada. Yani sıcaklık var ama geçtiğimiz günlere nazaran bugün o kadar sıcak değil. Ama herkes tabii bizim gibi motive değil. Çağdaş'ı tanıyorsunuz videolardan. Uç noktalara gidiyorum ama umarım bir kartal gelip beni yakalamaz. Kartal olsam yani abi bu uçlara gelenlerin peşine düşerdim. Bir kere yakalasa üç beş metre havaya kaldırıp bıraksa zaten direkt işim biter. Yeşil vadi göründü. Rafting yapılabilen bir yer var demiştim. Bakın muhtemelen şurada yapılıyor. Yeşillik de zaten müthiş de gözüküyor yalnız bak. Bu kızıl taşların arasında, şu arkadaki kapalı yeşil dağların arasında şu yeşilliği görebiliyorsunuz. Bu videoya yorum yazın ya. Beğeni de atın arkadaşlar. Hak etmedik mi bak? En uca kadar sadece ben geldim. Kimse yok. En fazla oraya kadar geliyorlar. Charyn Kanyonu'ndan sonra ikinci durağımız Black Canyon. Burada şırıl şırıl su akıyor görüyorsunuz. Muhtemelen burada da rafting yapıyorlar. Manzarası yine müthiş ötesi. Şu düzlükleri görüyorsunuz. Sapsarı dağlar, biraz siyah çalıyor yukarıda. Simsiyah kayalar. Burada fotoğraf için çok güzel noktalar var. Keşke drone'um olsaydı. Drone da uçurulabilirdi. Şu suya böyle bir atlayasım gelmedi değil. Şurada salıncak noktası var. Adam başında bekliyor. İsterseniz gelip Fotoğraf çekilebilirsiniz. Tabii ki ödeme yapıyorsunuz. Veya işte burada drone uçuranlar var. Drone ile böyle videonuzu çekiyorlar para karşılığında. Black Canyon'u da görmüş olduk. Burada biraz zaman geçireceğiz. Ondan sonra Kolsay Gölü olması lazım. Oraya gideceğiz. Black Canyon bana şeyi hatırlattı. Top Gun filminde kanyonun içinden uçan uçaklar vardı. Onu hatırlattı. Şöyle şuradan uçakla uçup geldiğinizi düşünsenize. Bendeki fanteziye bak. Bir ara, bir kere burası uçağın uçması için yeterince geniş değil. Drone'la uçulur anca burada. Drone da maalesef Özbekistan'dan dolayı benimle beraber değil ama Black Canyon hatıramız olsun şöyle. Benim hayal dünyam yine çalışmaya başladı zamanında. Bizim atalar atlarıyla gelip tam uçurumun kenarında durup manzaraya bakıyorlardı belki. Sonra nereden su bulacaklarını düşünüyorlardı. Çünkü su aşağıda. Aşağıya bir yol arıyorlardı. Ha? Ne diyorsunuz? Kışın buralar nasıl oluyordur ya? Kar dolu haliyle görmeyi çok isterdim. Yüksekçe bir yerdeyiz bu arada. Günübirlik turumuz son sürat devam ediyor. Arkadaki Rus aracını göstereyim. Kolsay Gölü diye bir yere geldik. Yurt cenneti burada. Her tarafta yurt var. Şimdi burası bayağı turistik. Neden diye sorarsanız herkesin gelmesi kolay. Yani normal araçlarla gelebiliyorsunuz. Otobüsle, minibüsle. O yüzden bayağı turistik bir yer. Şimdi burayı ziyaret edeceğiz. Eğer bulursak ata bineceğiz. Atı, atla göl çevresinde turlayabiliyormuşsunuz. Arkadaşlar at kiraladık. Şimdi ata bineceğim. Benim at geliyor. Nimet de ata binecek. Bir saat dolaşacağız atlarla. Türkiye'ye selam söyle istersen. <laughs> Selam Türkiye. Aleyküm selam. Arkadaşla beraber şu anda Kolsay Gölü çevresinde at turu yapıyoruz. İlk önce bizi kendisi götürüyor. Ondan sonra <laughs> öndeki at çok fena gaz çıkarıyor. <laughs> Nimet seninki. <laughs> Yokuş aşağı iniyoruz. Atlar çok güçlü. Ben yani doksan beş yüz kilo çekmeme rağmen beni götürüyor bu at. Aşağı ineceğiz. Eğer fırsatını bulursam ben bir dört nala koşmak istiyorum. Bir iki fotoğraf çekiliriz. Harika olur. Burada bir şelale varmış. Küçük bir şelale, daha başlarken görmüştüm. Oraya doğru gidiyoruz işte şimdi. Normalde ata kişi başı on bin tengeye biniyorsunuz ama biz iki kişi on beş bin tengeye anlaştık. Hayatında ilk defa ata biniyormuş. Yüzünü görmeyi çok isterdim Nimet.
Çok korkuyorum.
Ben küçükken çok bindim ata. <laughs> Küçüklüğüm at üzerinde geçti. Bizim köye giderken ben hep ata binerdim. Çok hevesliydim. Cüneyt Arkın filmini izler gider ata binerdim. Şimdi mağara gibi bir yere geldik atlarla. <laughs> Benim at, Nimet'in atı. Bu atlar çok iyi ya. Çok uysal ve güçlüler. Benim at coşmaya başladı. Tek başıma gidiyorum. Brrr. Hadi aslanım. Hadi oğlum. Suyun kenarında gitmek çok keyifli. <laughs> Çocuklar da bak hızlı hızlı geliyorlar. Selamünaleyküm. Suyun kenarında atla gidiyorum. Müthiş bir duygu.
Herkesin bunu yaşaması lazım. Özellikle Asya'ya gelip hızlı koşturmak için ayaklarınızı biraz vuruyorsunuz. Kendi zaten koşmaya başlıyor. Hızlı da koşmuyor. Normal koşuda çocuklar daha hızlı koşturuyor. Ya böyle yokuşlara gelince de benim hayvansever, hayvansever tarafım ortaya çıkıyor. Ya hayvana üzülüyorum ama ne yapalım abi? Hayatta herkesin bir görevi var. Bizim de böyle hayvan gibi çalıştığımız zaman oluyor. Senin de kardeşim yiyeceğini içeceğini karşılaman için böyle çalışman lazım. Ha? Bak seni zorlamıyorum. Bizimkiler önde gitmeye başladı. Bizimkisi bir de sahibini tanıyor herhalde. Sahibi hızlan deyince hızlanıyor, yavaşla deyince yavaşlıyor. Beni dinlemiyor. <laughs> Bugün beraber bir selfie çeker miyiz at kardeş? Kolsay Gölü tam karşımızda. Hallstatt falan halt etmiş bunun yanında var ya.
Avusturya'yı boş verin, Kazakistan'a gelin.
Şu anda insanlar bunun etrafında yürüyorlar. Yürümesi kaç saat sürüyor bilmiyorum ama katamaran bot falan var diyor. Yani botla gezdiriyorlarmış anladığım kadarıyla. Biz atla gezdik. Şurada oturma yerleri var, fotoğraf yerleri var. Kolsay Gölü'nün etrafında böyle küçük kulübeler yapmışlar. Gelip dinlenebilmeniz için güneşli falan olursa diye. Yürüyüş alanları da var. Müthiş güzel. Sanki Avrupa'da bir yerde dolaşıyorum ve Orta Asya'dayım. Şu manzaranın güzelliğine bak. En son ben bu manzarayı nerede görmüştüm? Bizim Batın'la beraber Saxerlükke'yi yaptık. Oradan da Falense olması lazım. Falense'ye inince görmüştüm ve aynı manzara. Müthiş gözüküyor. Yine küçük bir teras var. Geldik. Gerçekten çok güzel. İnsanın suya atlayası geliyor. Galiba burada yüzmek de yasak. Şurada da sarı lacivert çiçekler var. Artık Fenerbahçe'ye bir atıf mı yapılıyor? Ne oluyor doğa tarafından? Neyse, Kolsay Gölü'nü de size göstermiş oldum arkadaşlar. Eğer Kazakistan'a yolunuz düşerse
Benim yaptığım gibi yapabilir. Bir tur şirketiyle anlaşıp işte Kolsay Gölü'nü, Charyn Kanyonu'nu ve Black yani Siyah Kanyon'u görebilirsiniz. Veya kendi özel arabanızda böyle bir şey yapabilirsiniz ki ben sizin yerinizde olsam özel arabayla yaparım. Nasıl yaparım? Mesela Kırgızistan'dan araba kiralarım Bişkek'ten. Karakol, Bişkek'i gezerim ilk önce. Ondan sonra karakola giderim. Karakoldan Charyn Kanyonu'na geçerim. Charyn Kanyonu'ndan da buraya gelirim. Kolsay Gölü'ne gelirim. Almatı'ya falan gitmenize gerek yok. Bence o kadar enteresan yerler yok Almatı'da. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlar kısmına fikirlerinizi yazabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.